Düşünce Gücüyle Tedavi. Yazar Louise Hay, Okuyan Emine Uğur. Olumsuz düşüncelerden kaynaklanan hastalıklardan kurtulma yolları. Kitabımızın otuz dört ve kırk sekizinci sayfaları arasındaki ikinci bölümü okuyorum sizlere. Sorun nedir? İçe bakmak güvenlidir. Sağlığım iyi değil. Acıyor, kanıyor, ağrıyor, sızlıyor, kasılıyor, şişiyor, sakatlanıyor, yanıyor, göremiyorum, işitemiyorum, çöküyorum. Yarattığınız başka ne varsa sanırım her türlü şikayeti işittim. İlişkilerim iyi değil. İlişkim yok. İlişkim boğucu, baskıcı, beni desteklemiyor, sürekli eleştiriyor. Sevecen değil, sürekli denetliyor. Hep benimle uğraşıyor. Bana hiç ilgi göstermiyor. Beni paspas gibi çiğniyor. Beni hiç dinlemiyor gibi düşünceler, yarattığınız başka ne varsa. Evet, bu türden dinlediğim şikayet kalmadı. Ekonomik durumum iyi değil. Hiç param yok. Çok az var. Asla yetişmiyor. Bir türlü gelir giderimi dengeleyemiyorum. Borca harca yetişmiyor. Geldiği gibi gidiyor. Gibi sözler, yarattığınız başka ne varsa. Tabii bu türden olanların da hepsini işittim. Hayatım iyi değil. İstediğim hiçbir şeyi yapamıyorum. Kimseyi memnun edemiyorum. Ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Kendime ayıracak hiç zamanım kalmıyor. Kendi ihtiyaç ve isteklerime sıra gelmiyor. Sadece onları memnun etmek için bunları yapıyorum. Herkes beni sömürüyor. Kimse benim ne istediğimi sormuyor. Hiçbir yeteneğim yok. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Her şeyi sürekli erteliyorum. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor gibi kendiniz için başka neler yarattıysanız hepsini, hepsini işittim. Yeni bir hastama hayatının nasıl gittiğini sorduğumda yukarıdaki yanıtlardan birini alıyorum. Ya da birçoğunu birden. Sorunlarının ne olduğunu gerçekten bildiklerini sanıyorlar. Ama ben bu şikayetlerin onların iç dünyalarındaki düşünce kalıplarının dış dünyadaki etkileri olduğunu biliyorum.
Temel sorularımı sorduğumda kullandıkları sözcüklere dikkat ediyorum. Hayatında neler oluyor? Sağlığın nasıl? Mesleğin ne? İşini seviyor musun? Ekonomik durumun nasıl? Aşk hayatın nasıl? Son ilişkin nasıl bitti? Bana biraz çocukluğundan söz et. Beden dillerini ve yüz ifadelerini gözlüyorum. Ama özellikle kullandıkları kelimelere dikkat ediyorum. Düşünce ve sözcükler yaşanacak deneyimlerimizi yaratıyor. Onların söylediklerini dinlerken neden o sorunları yaşadıklarını anlıyorum. Kullandığımız sözcükler düşüncelerimizin birer göstergesidir. Bazen kullandıkları sözcükler anlattıkları deneyimlere uymuyor. O zaman ya gerçekten olan bitenin farkında olmadıklarını ya da yalan söylediklerini anlıyorum. Her iki durumda bir başlangıç noktasıdır ve bize nereden başlayacağımızı gösterir. Alıştırma, zorunluluk. Onlardan yapmalarını istediğim şey için bir kalem kağıt uzatıyorum. Sayfanın tepesinden başlayarak kendilerine yapmaya zorunlu hissettikleri şeyleri sıralamalarını istiyorum. beş altı cümle. Zorunluluk listesi. Kimi başlamakta güçlük çekiyor. Kimi de yazacakları o kadar çok oluyor ki durmak bilmiyor. Sonra listeyi tek tek bana okumalarını istiyorum. Her bir cümlenin sonunda niçin sorusunu soruyorum. Yanıtlar çok ilginç ve açıklayıcı oluyor. Çünkü annem yapmam, olmam gerektiğini söyledi. Çünkü yapmamaktan korkuyorum. Çünkü mükemmel olmalıyım. Ama herkes böyle yapmak zorunda. Çünkü çok tembelim. Çok kısayım. Çok uzunum. Çok şişmanım. Çok zayıfım. Çok çirkinim. Çok değersizim. Bu tür yanıtlar bana hangi inançlarda saplanıp kaldıklarını, kendilerine ne tür sınırlar koyduklarını gösteriyor. Getirdikleri açıklamalara hiçbir yorum yapmam. Listelerini tamamladıklarında zorunda olmak sözcüğünün üzerinde konuşurum. Bunun dilimizdeki en zararlı sözcüklerden biri olduğuna inanıyorum. Zorunda sözcüğünü her kullandığımızda gerçekte yanlış diyoruz. Ya yanlış yapmışızdır, ya yapıyoruzdur, ya da yapacağızdır. Hayatımızda daha fazla yanlışlara ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum. Asıl daha çok seçme özgürlüğüne ihtiyacımız var.
Sözlüğümden şu melimalı takısını çıkarmak isterdim. Olmalıyım, yapmalıyım, yerine olabilirim, yapabilirim sözcüklerini kullansak, böylesi bize seçenek veriyor ve bizi yanlış yaptığımız düşüncesine sokmuyor. Daha sonra listeyi yeni baştan okumalarını söylüyorum. Bu kez cümleleri şöyle kurmalarını istiyorum. Eğer gerçekten istersem nokta nokta yapabilirim. Bu tür cümle kuruluşu konuya bambaşka bir açı getiriyor. Onlar yeni cümleleri kurarken yumuşak sesle soruyorum. Niçin yapmadın? Bu kez farklı yanıtlar geliyor. Yapmak, olmak istemiyorum. Korkuyorum. Nasıl yapılacağını, olacağını bilmiyorum. Çünkü yeterli değilim gibi. Her şeyden önce zaten yapmak istemedikleri bir şey için kendilerini yıllarca kınadıklarını görüyoruz çoğunlukla. Ya da zaten kendi düşünceleri olmayan bir şey yapmaları için kendilerini eleştirmekteler. Çoğu zaman bu başkasının onlara yapmaları gerektiğini söylediği bir şey oluyor. Bu gerçeği görebildikleri anda zorunluluk listesinde o madde kalkıyor. Oh, ne büyük rahatlık! Sırf aileleri dişçi ya da öğretmen olmalarını istedi diye yıllardır sevmedikleri bir işte çalışan ne kadar çok insan var. Ne kadar sık daha zeki olmanız gerektiği ya da bilmem kim gibi yaratıcı olmamız veya bilmem kimden daha zengin olmamız gerektiği söylendiği için kendimizi yetersiz hissettik. Sizin zorunluluk listenizde rahatlamak için atmanız gereken neler var? İnsanlar bu listeyi bitirdiğimizde yaşamlarına yeni ve farklı bir gözle bakmaya başlıyorlar. Yapmaları gerektiğini düşündükleri birçok şeyin asla yapmak istemedikleri şeyler olduğunun, yalnızca başkalarını memnun etmeye çalıştıklarının farkına varıyorlar. Yıllardır böyle düşünmelerinin nedeni de ya korkmaları ya da kendilerini yeterli hissetmemeleri oluyor. Şimdi sorun bir başka boyut kazanıyor. Yanlış olduğum duygusunu terk etme sürecini başlatmış oluyoruz. Neden yanlış olduklarını sanıyorlardı? Başkasının standartlarına uymadıkları için.
Daha sonra birinci bölümde sizinle paylaştığım hayat felsefemi onlara açıklamaya başlıyorum. Hayatın gerçekten basit olduğuna inanıyorum. Ne ekersek onu biçeriz. Evren, düşünmeyi ve inanmayı seçtiğimiz her şeyi destekler. Kendimiz ve hayat hakkında neler hissettiğimizi küçükken etrafımızda olan yetişkinlerin davranışlarından, tepkilerinden öğreniyoruz. Bu inançlar ne olursa olsun, büyüdüğümüzde yaşam deneyimleri olarak yeniden yaratılacaktır. Bununla birlikte bizim işimiz düşünce kalıplarıyladır. Ve güç noktası daima şimdiki andadır. Değişimler bu anda başlatılabilir. Kendini sevmek. Sorunları ne olursa olsun herkesle yalnızca tek bir şey üzerinde çalıştığımı hastalarıma izah etmeye çalışırım. Bu da kendini sevmektir. Sevgi mucizeler yaratır. Kendini sevmek de yaşamımızdaki mucizelerin yaratıcısıdır. Kendini beğenmişlikten, kibirden, herkese tepeden bakmaktan söz etmiyorum. Çünkü bunlar sevgi değil, sadece korku. Kendimize büyük bir saygı, bedenimizin ve zihnimizin mucizevi yeteneklerine şükran duymaktan söz ediyorum. Bana göre sevgi, öylesine yoğun bir değer bilme duygusu ki yüreğime dolup taşıyor. Sevgi her yöne gidebilir. Her şey için sevgi hissedebilirim. Yaşamın ta kendisine, yaşama sevincine, gördüğüm güzelliklere, başka bir kişiye, bilgiye, zihnimizin yeteneklerine, bedenlerimize, hayvanlar, kuşlar, balıklara, her türlü bitki dünyasına, evrene ve onun işleyiş biçimine. Bu listeye siz neler ekleyebilirsiniz? Şimdi de kendimizi nasıl sevmediğimizi gözden geçirelim. Kendimizi durmadan azarlıyor ve eleştiriyoruz. Bedenlerimizi sağlıksız yiyecekler, alkol ve uyuşturucularla yıpratıyoruz. Sevilmeye layık biri olmadığımıza inanmayı seçiyoruz. Emeğimizin karşılığı olan hak ettiğimiz ücreti talep etmekten korkuyoruz. Bedenimizde hastalıklar ve ağrılar yaratıyoruz.
Bize yararlı olacak şeyleri erteliyoruz. Karmaşa ve düzensizlik içinde yaşıyoruz. Yaşamımızda her türlü borçlanma ve yük yaratıyoruz. Bizi küçümseyen sevgilileri ya da eşleri hayatımıza çekiyoruz. Siz bu listeye başka neler ekleyebilirsiniz? Herhangi bir şekilde kendi iyiliğimizi yadsıyarak, başka bir deyişle kendimize iyi ve güzel şeyleri layık görmüyorsak kendimizi sevmiyoruz demektir. Kontak lens takan bir hastam vardı. Bir gün çocukluğundan gelen bir korkuyu aştı. Ertesi gün uyandığında kontak lenslerin gözlerini çok rahatsız ettiğini fark etti. Lensleri çıkardığında etrafına bakındı. Her şeyi çok net görebiliyordu. Ama gün boyunca tekrarladı durdu. İnanamıyorum, inanamıyorum diye. Ertesi gün yeniden kontak lensleri takmak zorunda kaldı. Bilinçaltımız hiç şaka kaldırmıyor. Çünkü hastam mükemmel gören bir göz yaratabildiğine inanmamıştı. Özdeğer yoksunluğu, kendimizi sevmediğimizin bir başka göstergesi. Tom çok iyi bir sanatçıydı. Evlerinin duvar dekorasyonlarını yaptıran birçok zengin müşterisi vardı. Ama Tom borçlarını zamanında ödemekte hep gecikiyordu. Ona göre bunun nedeni işlerini tamamlayabilmesi için zamanının hiç yetmeyişiydi. İşini iyi yapan ve özgün ürün üreten kişiler istedikleri ücreti talep edebilirler. Varlıklı insanlar aldıkları hizmetin karşılığını yüksek rakamlarla ödemeyi severler. Bu, sahip oldukları şeyi değerli kılar. Başka örnekler: eşimiz yorgun ve sinirli. Acaba biz ne yanlış yaptık diye düşünürüz. Bir erkek bizi bir ya da iki kez yemeğe çıkarır ve bir daha da aramaz. Biz ne yanlış yaptık diye düşünürüz. Evliliğimiz sona erer, eminiz ki başarısız olan biziz. Maaşımıza zam istemekten korkarız. Bedenlerimiz Gentleman's Quarterly ya da Vogue dergilerindekilerine benzemediği için aşağılık duygusuna kapılırız. Satışı yapamadığımız veya istediğimiz işe giremediğimiz için yeterince iyi olmadığımızı düşünürüz. Yakın ilişkilerden korktuğumuz için kimsenin bize fazla yaklaşmasına izin vermeyiz. Sıkça partner değiştiririz. Karar veremeyiz. Çünkü yanlış karar vermekten korkarız. Siz kendi özdeğer yoksunluğunuzu nasıl ifade ediyorsunuz?
Bebeklerin mükemmelliği. Minnacıcık bir bebekken nasıl da mükemmeldiniz? Bebekler kusursuz olmak için hiçbir şey yapmak zorunda değiller. Zaten mükemmeller ve bunu biliyormuş gibi davranırlar. Evrenin merkezi olduklarını bilirler. İsteklerini talep etmekten çekinmezler. Duygularını özgürce ifade ederler. Bir bebek kızgın olduğunda bilirsiniz. Hatta tüm komşular bilir. Mutlu oldukları zamanları da bilirsiniz. Gülücükleri odayı aydınlatır. Sevgi doludurlar. Minik bebekler sevgi gösterilmezse ölürler. Ama büyüdükçe sevgisiz yaşamayı öğreniriz. Bebeklerse sevgisizliği asla kabullenmezler. Bebekler bedenlerinin her yerini severler. Kakalarını bile. Olağanüstü cesurdurlar. Siz de böyleydiniz. Hepimiz böyleydik. Sorunları etrafımızdaki yetişkinleri dinleyerek korkmayı öğrendik ve görkemli oluşumuzu yadsımaya başladık. Hastalarım beni ne kadar kötü olduklarını, ne kadar sevilmeye layık olmadıklarına ikna etmeye çalıştıklarında onlara asla inanmam. Görevim onları bir zamanlar kendilerini gerçekten sevdikleri o zamana geri götürmektir. Alıştırma, ayna. Hastalarımdan küçük bir aynada kendi gözlerine bakarak isimlerini söylemelerine ve seni olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum demelerini isterim. Bu çoğu zaman insana öylesine zor gelir ki, bırakın bu çalışmadan zevk almalarını, ender olarak sakin davranırlar. Bazıları ağlar ya da ağlayacak noktaya gelir. Kimisi kızar, bazıları görüntüleriyle ya da özellikleriyle alay eder. Bazıları ise yapamayacaklarında ısrarlıdır. Hatta bir adam aynayı odanın karşı duvarına fırlatarak kaçmaya başlamıştı. Bu adamın aynada yeniden kendine bakabilmesi için aylar geçmesi gerekiyordu. Yıllarca aynaya baktığımda gördüğüm tek şey eleştireceğim şeyler bulmaktı. Kendimi birazcık kabul edebilir hale gelmek için kaşlarımı düzeltmeye harcadığım sonsuz saatler şimdi bana komik geliyor. Gözlerimin içine bakmaktan nasıl korktuğumu hala hatırlarım. Bu basit alıştırma bana çok şey gösteriyor.
Bir saatten daha az bir zaman içinde dış sorunların altında yatan temel sorunların bazılarını yakalamış oluyorum. Eğer sadece problemin görünen yüzü üzerinde çalışırsak her ayrıntı için saatler boyu uğraşabiliriz. Tam her şeyin üstesinden geldiğimizi düşündüğümüz anda bir başka şeyde yeni bir sorun patlak verir. Sorun, ender olarak gerçek sorundur. Genç kadın görünüşünden son derece rahatsızlık duyuyordu. Özellikle dişlerinden. Bir dişçiden diğerine gidiyordu. Ama her biri diğerinden daha da kötüydü. Burun ameliyatı yaptırdı. Ama daha da çirkinleşmişti. Her doktor kendisinin çirkin olduğu inancını yansıtıyordu. Sorun görünüşü değildi. Ama o kendisinde bir yanlışlık olduğuna inanıyordu. Nefesi çok kötü kokan bir başka kadın vardı. Kadının yakınında olmak çok rahatsız ediciydi. Din eğitimi görüyordu. Görünüşte çok erdemli ve dindardı. Ama altında müthiş öfke ve kıskançlık dolu bir insandı. Hele hele birisinin kendisine rakip olabileceğini düşündüğünde bu kişilere kin kusuyordu. İçindeki gerçek düşünceleri nefesiyle dışa yansıyordu. Sevecen davrandığında bile itici bir kişilik sergiliyordu. Onu kimse tehdit etmiyordu. Kendisinden başka. Annesi onu Hodgkin hastalığı ve kalan üç aylık ömrüyle bana getirdiğinde delikanlı henüz on beş yaşındaydı. Annesi doğal olarak panik içinde ve idare etmesi oldukça zor biriydi. Ama genç çocuk zeki ve parlaktı ve yaşamak istiyordu. Ona söylediğim her şeyi yapmaya hazırdı. Düşüncelerini ve sarf ettiği sözleri değiştirmeye bile. Ayrı yaşayan annesiyle babası sürekli kavga ediyordu. Düzenli bir ev hayatı yoktu. Aktör olmayı kafasına takmıştı. Ün ve para peşinde koşması, yaşamdan haz alma yeteneğini de engelliyordu. Ancak meşhur olursa değerli olacağına inanmıştı. Ona kendisini olduğu gibi kabul etmesini ve sevmesini öğrettim. Böylece sağlığına kavuştu. Şimdi artık bir yetişkin ve Broadway'de sürekli olarak sahneye çıkıyor. Kendisi olmanın hazzını öğrendiğinden beri tiyatro kapıları da ona açılmış oldu.
Şişmanlık, gerçek sorunun nedenine inilmeden düzeltilmeye çalışıldığı için ne kadar boşuna enerji tükettiğimizi gösteren bir diğer örnek. İnsanlar yıllar boyu kilolarıyla savaşıyorlar ama bir türlü kilo veremiyorlar. Tüm sorunlarının şişman olmaktan kaynaklandığını düşünüyorlar. Fazla kilolar derin bir içsel sorunun dışarıdaki sonucu. Bana göre sorun daima korku ve korunma ihtiyacı. Korku dolu, güvensiz ya da yetersiz olduğumuzu hissettiğimiz zaman çoğumuz korunmak için kilo almaya başlarız. Şişman olduğumuz için kendimizi suçlamamız, yediğimiz her lokmadan suçluluk duymak, fazla kilolardan kurtulmak için denediğimiz bin bir yol boşuna kürek çekmekten başka bir şey değil. yirmi yıl sonra hala fazla kilolarımızla savaşıyor oluruz. Çünkü gerçek sorunla uğraşmaya hala başlamamışsınızdır. Kendimizi sadece daha da korku dolu ve güvensiz hissederiz. Daha iyi korunmak için daha da fazla kilo alırız. Rejimlerle, fazla kilolarla ilgilenmem. Çünkü rejimler başarılı olmuyor. Yapılması gereken tek rejim düşünsel rejimdir. Kendimizi olumsuz düşüncelerden arındırmak. Hastalarıma şöyle derim. Şimdilik bu konuyu bir kenara koyalım. Önce birkaç başka şeyle uğraşalım. Çoğunlukla şişman oldukları için kendilerini sevemediklerini söylerler. Bir kızın dediği gibi, köşelerim çok yuvarlak. Ben de onlara kendilerini sevmedikleri için şişman olduklarını söylerim. Kendimizi sevmeye ve onaylamaya başladığımızda kiloların nasıl kendiliğinden uçup gittiğini görmek şaşırtıcı oluyor. Bazen hastalarıma hayatlarını değiştirmelerinin ne kadar kolay olduğunu söylediğimde bana kızıyorlar. Onların sorunlarını anlamadığımı sanıyorlar. Bir kadın çok kızmış ve şöyle demişti. Buraya doktora tezimi yazma konusunda yardıma ihtiyacım olduğu için geldim. Kendimi sevmeyi öğrenmek için değil. Bana göre ise onun temel sorunu kendinden nefret etmesiydi. Bu nefret hayatının her boyutuna yansıyordu. Doktora tezini yazmasına bile. Kendisini böyle değersiz hissettiği sürece hiçbir şeyde başarılı olması beklenemezdi.
Beni dinlemek istemedi ve gözyaşları içinde çıkıp gitti. Bir yıl sonra yine geldi. Yine aynı sorunla ve birkaç başka sorunla daha. Bazı insanlar hazır değildir. Bunda bir yargılama yok. Hepimiz kendimiz için doğru olan zamanda, yerde ve sıralamada değişmeye başlarız. Ben bile kırk yaşlarına gelene kadar değişimlerimi gerçekleştirmeye başladım. Gerçek sorun. İşte bir hasta. Küçücük, zararsız bir aynaya baktığı için çok kızgın. Zevkle tebessüm ederim ve derim ki, güzel. Şimdi gerçek soruna bakıyoruz. Şimdi önünde duran gerçek engeli aşmaya başlayabiliriz. Kendini sevmek konusunda biraz daha konuşurum. Ve benim için kendini sevmenin kendimizi hiçbir nedenden dolayı asla ve asla eleştirmemekle başlayacağını söylerim. Onlara kendilerini eleştirip eleştirmediklerini sorduğumda yüzlerine dikkat ederim. Tepkileri bana çok şey söyler. Tabii ki eleştiririm. Bunu her zaman yaparım. Eskiden yaptığım kadar değil. İyi ama kendimi eleştirmezsem nasıl değişebilirim ki? Herkes eleştiriyor mu? Son soruyu şöyle yanıtlarım. Biz başkalarından söz etmiyoruz. Seninle ilgili konuşuyoruz. Kendini neden eleştiriyorsun? Beğenmediğin hangi yönlerin var? Onlar sıralamaya başladıkça ben de liste tutarım. Söyledikleri genellikle zorunluluk listesiyle aynı şeylerdir. Çok uzundurlar, çok kısadırlar, çok şişmandırlar, çok zayıftırlar, çok aptaldırlar, çok yaşlıdırlar, çok gençtirler, çok çirkindirler. Çoğunlukla en yakışıklı veya güzel olanlar bunu söyler. Yani daima çok bir şeylerdir. Sonunda asıl soruna geliriz. Yeterince iyi değilim. Nihayet. Ana sorunu bulduk. İnsanlar kendilerini eleştiriyor. Çünkü yeterince iyi olmadıklarına inanıyorlar. Hastalarım hep bu noktaya ne kadar çabuk geldiğimize şaşarlar. Artık yan ürünler olan bedensel sorunlarla, ilişki sorunlarıyla, para sorunlarıyla, yaratıcı ifade eksikliği sorunlarıyla uğraşmak zorunda değiliz. Tüm enerjimizi her şeyin nedeni olan sorunu ortadan kaldırmaya yöneltebiliriz. Kendini sevmemek.
İkinci bölümün sonundaki olumlamamızı okuyorum şimdi sizlere. Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Daima tanrısal olarak korunuyor ve yol gösteriliyorum. İçime bakmak için güven duyuyorum. Geçmişe bakmak için güven duyuyorum. Hayata bakış açımı genişletmek için güven duyuyorum. Ben kişiliğimden daha öte bir varlığım. Geçmişte de, şimdi de, gelecekte de. Şimdi varlığımın görkemini tanımak ve kabul etmek için kişilik sorunlarımı aşmayı seçiyorum. Kendimi sevmeyi, öğrenmeye tümüyle hazırım. Dünyamda her şey iyi ve güzel. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak sosyal medyada paylaşıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Takipte kalın.